Kalp kurdu, Dirofilaria immitis. Adı masum gibi ama sonuçları ölümcül. Bir sivrisinek ısırığıyla başlıyor her şey ve aylar sonra sessizce kalbi durdurabiliyor. Bu parazit özellikle köpeklerde ve kedilerde görülüyor ancak fark edilmezse, tedavi edilmezse geri dönüşü olmayan hasarlara yol açıyor. Kalp kurdu, sivrisinek aracılığıyla bulaşan bir parazittir. Sivrisinek, enfekte bir hayvandan kan emer ve parazitin larvalarını bir başka canlının kanına bırakır. Larvalar kalbe ve akciğer damarlarına ilerleyerek orada büyür. Sonrasında o canın nefes almasını zorlaştırır, kalbini yorar ve sonunda onu sessizce öldürür. Belirtiler genellikle geç fark edilir. Nefes darlığı, halsizlik, egzersizden kaçınma, öksürük, ani bayılmalar ama asıl acı olan bu hastalık önlenebilir. Her ay düzenli parazit önleyici damla veya tablet kullanmak ve yılda bir kez kan testi yaptırmak bir canı ölümden kurtarabilir. Unutma, bir sivrisinek ısırığı bile bazen bir kalbi durdurabilir. Ama senin farkındalığın bir canı yeniden hayata bağlayabilir.